Yumuşacık pişi tarifini hazırlayalım. Uygun bir kaseye 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su ve yarım çay bardağı zeytinyağını ilave edelim. Ardından bir paket kuru maya, 1 yemek kaşığı şeker ilave ederek özleşene kadar karıştıralım. Özleşene kadar karıştırdıktan sonra şimdilik 3,5 su bardağı un ve bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave edelim. Hamurumuz toparlanana kadar karıştıralım. 3,5 su bardağı un kullandığı yetersiz geldi. 2 su bardağı unumuzu ekliyoruz ve ele birazcık yapışan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Burada tuz miktarı görülmemiş. Bir tatlı kaşığı da tuz kullanmış olduk. Spatula karıştırmak zor olduğu için spatulayı sıyırıp elle yoğurmaya başlayalım. Başta söylediğim gibi birazcık ele yapışan yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Bu yüzden de fazla un ilave etmeyelim. Hamurumuz toparlandıktan sonra üzerini örtelim ve 45 dakika mayalandıralım. Hamurumuz 45 dakika mayalandırdıktan sonra üzerindeki streçleri çıkartalım ve mayalı hamurun havasını alalım. Mayalı hamurun havasını aldıktan sonra tezgaha birazcık undan serpiştirelim ve hamurumuzu toparlayalım. Hamurumuzu toparladıktan sonra eşit parçalara bölelim. Hamurumuzu böldükten sonra elimizi birazcık unlayalım ve hamurumuzu yuvarlak haline getirelim. Hamurumuzu bölüp yuvarlak haline getirdikten sonra tekrardan tezgaha birazcık unlayalım ve ardından birazcık elimizle hamuru açtıralım. Hamurumuzu açtırdıktan sonra iki beze içerisine alıp 10 dakika dinlendirelim. Dinlendirdikten sonra kızgın yağını alalım ve altı kızarana kadar pişirelim. Hamurumuzun altı kızardıktan sonra ters çevirelim ve diğer tarafında aynı şekilde kızarmasını sağlayalım. Pişi tarifimiz hazır olunca tüm hamurlar bitene kadar aynı işlevi uygulayalım. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Fazla yağ çekmemesi için havlu kağıdını almaya özen gösterelim. Tüm pişileri kızarttıktan sonra afiyetle servise sunalım. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarla, yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.